Yediğiniz en büyük kazık nedir?
Kuzenimle aldatılmam olabilir.
Dost kazığı, başka ne olacak? Akraba kazığı.
Ee, dost kazığı.
Aile.
AK Parti.
Ben dost kazığı demek istiyorum. Yani dost kazığı.
E, altı kişilik bir arkadaş grubumuzda e, ki kızın bizi sevgilisi tercih etmesi.
Şimdiye kadar kazık yemedim. Biraz kurnazım da.
Yediğimiz en büyük kazık, herkesin de ortak yediği kazık olarak hayatta arkadaş kazığı olmalı. En büyük yediğimiz kazık arkadaş kazığı.
Bir dakika, mesajıma bakmam lazım.
Yediğim en büyük kazık yapmaz dediklerimden gördüğüm şeylerdir. Onlar kendilerini iyi biliyor.
Kuzenimden oldu. Ona e, destek amaçlı bilet parasını karşılayacaktım. Yarısını karşıladım, kalan yarısını bana borçlusun diye geri istedi. O olmuştu. Şu an birbirimizi engellemişiz öyle.
Dost kazığı.
O, en büyüğü sanırım yediğim dost kazıkları var. Birazcık da serpildirilmiş aile kazıkları var. <laughs> Bu kadar. <laughs>